Bardak kanıtı aldık. Sonra kafasını dörtgen şeklinde kestik.
Daire.
Daire şeklinde kestik.
Nasıl çizdin de kestin peki? Ne yaptın şekil olarak şeyin kafasını?
Şekil, şekil, şekil yap.
Ne yaptın? Bardağı mı koydun kağıdın üstüne?
Hayır. Koyduk.
Evet.
Koyduk. Sonra adına cücük yazdık. Başak sen gel.
Şapkasını ne yaptın? Renkli boyadın mı?
Boyadık.
Eldivenlerini de boyadın mı?
Boyadık.
Ne renge boyadın eldivenlerini?
Yeşil.
Peki ne yazdık?
Başakcığım, Başakcığım gel birlikte annem göstersin.
Ona ne isim mi verdik?
Birlikte yapalım. Olur mu?
Hmm. Ay çok güzelmiş. Peki kardan adamını bir tanıtır mısın sen bize? Nasıl bir şey? Adı ne?
Adı çocuk.
Ne?
Çocuk.
Nereden buldun bu ismi?
Sokakta oynarken öğrendim.
Hmm. Sen kar yağmayınca kardan adamları çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Kar yağmadığı için mi bu kadar özledin karı?
Hı hı.
Kar yağsın mı kızım?
Yazsın.
Biz karı çok özledik, değil mi?
Hı hı.
Ama kar yağınca da çok hastalık oluşur. Ne yapacağız o zaman?
Maskeyle çıkıyoruz, olur biter.
Ha, süper. Bir de oynatsana bakalım şu kardan adamın nasıl oynuyor.
Buna maske.
Bir de biz de görelim. Şarkısını da söyle.
Başak çok yor. Karda adam yürümez, barda adam yürümez. Karda adam durur, karda adam yürümez. Bekliyorum Başak, kar yağınca.